harfi, vel harfi, Z harfi. Bunları aynı şekilde göreceğiz. Harfi S, T, S, vel ve Z harfleri. Devam ediyoruz yine. S harfi başta yazılışı. Bakın yine kitap bu şekilde gidiyor. Ta'lebun tilki demek. Kummitra armut demek. Mihraz pulluk ve saban demek. Bunu unutmuyoruz. S'nin başta yazılışı, ortada yazılışı, sonda yazılışı. Kitabın işleyiş tarzı bu. Sevron öküz demek. S üstün harekeli, S esra harekeli, S ötürü harekeli, S cezimli. Siyabun elbiseler demek. Der. Sevbun elbise demek şu. Sevbun elbise demek. Thu'ban yılan. Müsellesun üçgen demek. Salisun üçüncü demek. Doğumun sarımsak demek. Kesirun çok demek. Şimdi burada da ne yapmış? Uzatma harfleriyle kullanışını göstermiş. Yani met harfleri diyoruz tecvidde buna. S, Su, F okunuşları. Salisun, Tuğumun, Kesirun. Bunlara dikkat ediyoruz. Uktub demiş. Şimdi burada da ne yapacak? Kendisini yazdıracak. Harekeli halini yazdıracak. Ve uzatma harfleriyle halini yazdıracak. Böyle devam edeceğiz. Şimdi harfin kendisi nasıl yazılıyor? S harfi. Bu şekil. 3 nokta var. Buna dikkat ediyoruz. Üstünde 3 nokta var. S harfi. Ve burada da hareketlerle üstün harekesi yazmış zaten. S, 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 S. Bize ötreyi vermiş. Bize ötreyi yazacağız. S oldu. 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 Şimdi burada da uzatma harfleriyle nasıl yazıldığını söylüyor. S yazmış. S. Bakın burada. Silelim. Göstermek için çizmiştim. Rengi değiştirerek mavi olsun. Bakın S demiş. Şu şekil mesela göstermiş bunu. Yine şekil yapalım. Yanına yazalım. Daha güzel olacak. Yanına yazarsam. Şimdi S, Şu şekilde bakın. Elif hareketsiz, kendinden önceki üstün T diye okunuyor. Elif hareketsiz. Bakın elif hareketsiz. Kendinden önceki üstün harekeli. Elif hareketsiz, kendinden önceki üstün harekeli. Elif hareketsiz, kendinden önceki üstün harekeli. T, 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 T. Bu peltekse. Şimdi bakıyoruz. Şu şekil yaz diyor bize. Aynısını yazacağız. Hu. Vav hareketsiz. Kendinden önceki ötür harekeli. Hu diye uzatıyoruz. Hu diye uzatıyoruz. Hu diye uzatıyoruz. Şimdi yine esra harekesini gösteriyor yine. Burada S'miz var. P. Bu ne? Harekeli. Yani Y hareketsiz. S'miz esra harekeli. Bakın Y hareketsiz. S'miz esra harekeli. Y hareketsiz. Esra harekeli. Y hareketsiz. Esra harekeli. F, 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 F diye okunuyor. Evet, C bu şekilde şeyi göstermiş. Y'nin bu şekilde yazılırsa ne olur diye. C diye yine okuyoruz. C diye okuyoruz. Devam ediyoruz. Zel harfi. Zibun. Kurt demek. Bakın yine geldi. Harfin başta yazılışı, ortada yazılışı, sonda yazılışı. Sondakine bunlar birleşmiyor. Bu şekilde yazılıyor. Baştakine birleşiyor. Zibun kurt demek. Hizaun ayakkabı demek. Unfus dediğimiz şey kirpi demek. Unfus. Zehabun altın demek. Ziraun kol demek. Bak burada da başta, ortada, sonda yazdı. Burada da ne yaptı? Harekelerini verdi. Harekeli yazılışlarını üstün, esre, ötre ve cezimli olarak harekelerini verdi. V, V, V mesela fahiz diye verdi. Şimdi başladık. Altın, zehabun altın demek. Ziraun kol demek. Zurratun. Burada zurre darı mısır demek. Fahiz uyluk baldır ve tavukta da but demek. Fahiz. Bunu da unutmuyoruz. Z, Z, Z ve cezimli hali. Burada da uzatma harfleriyle nasıl okunduğunu söylüyor. Yani elif uzatma harfi, vav uzatma harfi, Y uzatma harfi. Bunları hatırlıyorsunuz. Tecvidde de büyük ihtimal duymuşsunuzdur. Zâka tatlı, tatmak demek. Tatlı fiili. Zâka.
Cuzurun, cuzrun. Burada cuzrun şey yaptığımız zaman cuzrun, bu ne demek? Kök demek. Buzrun, buzrun da tohum, çekirdek demek. Burada da çoğulları vermiş. Kökler, tohumlar, çekirdekler. Burada mantığımız ne burada? Uzatma harfleriyle okumayı veriyor. Z, Zu, Z. Leziz, lezzetli zaten. Burada da zaten Türkçe'ye geçmiş. Şimdi harfi verecek. Harfin kendisi, hareketlerle okunuşu ve burada da uzatma harfleriyle okunuşu. Burada da bir tane de yazılışını vermiş. Z harfinin, zel harfi. Bu da zel harfini vermiş bakın. Zel harfi. Görüyorsunuz bu şekilde 10 defa yazalım bunları. Z'nin kendisini yazıyoruz. Bakın. Z şu şekil Z Z Z Z Z. Şimdi harekeli, üstün harekeyle Z yazacağız. Burada üstün harekeyle vermiş kendisi Z, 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 Z. Biz ötreyle yazacağız. Z, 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 Z. Z, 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 Z. Şimdi burada da uzatma harfleriyle okunuşu Z oldu. Z, Z, Z. Zu, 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 Zu oldu. Kendinden sonrakini birleşmiyor. Onun için böyle birleşmeden ayrı ayrı yazıyorum. Bunu dikkat edin. Y ile. Şurayı düzeltelim. Önce sileceğiz tabii ki, silmeden düzeltemiyorum. Z çok kalın oldu. Evet. Şimdi de P ile Y'nin şu şekil gelebileceğini gösteriyor. Y'nin mesela geldi. Z'leri yazalım. Z'leri yazalım. Z, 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 Z oldu. Bunlar da Z, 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 Z oldu. Bunlara okunuşlarını vermiş. Burada da Z'yi şurada yazın demiş mesela şu şekil. Şöyle bir dakika şunu şöyle yazabiliriz. Silelim.
Böyle yazacağız. Düz geliyor. Z'miz böyle geliyor. Geliyor. Z'miz böyle geldi. Z'miz böyle geldi. Z'miz böyle geldi. Z harfi de bu şekil. Z harfi Vabi. Bu ne demek? Geyik bizim. Geyik. Z'nın yani Z harfinin burada neye yazılışı? Başta yazılışı. Z'nın ortada yazılışı. Sonda yazılışı. Nazaratun gözlük demek. Nazaratun. Mahafizun mihfaza. Böyle yapalım. Zatun. Mihfazatun. Cüzdan demek. Aslında koruma kabı anlamında. Cüzdanlar. Burada da cüzdanlar demek. Zarfun. Zarf zaten. Burada da ne yapmış? Burada başta, ortada, sonunda verdi. Burada da harekeli okunuşlarını veriyor. Zarfun. Za dedik bakın. Zarfun. Zillun. Z dedik. Zufrun. Ve burada ne demiş? Mahafiz. Bakın. Mahafiz. Zarfun zarf. Zillun gölge demek. Zufrun tırnak demek. Mahafizun zaten az önce söyledim. Cüzdanlar demek. Za'nın yine uzatma harfleriyle okunuşu. Za, minzarun. Bakın burada. Dürbün, teleskop demek. Mahzurun sakıncalı demek. Burada mahzur. Haziratun ahir, ahır bu da çit demek. Hazira. Burada da esreli okunuşlarını, ötreli okunuşlarını görüyoruz. Bunları vermiş. Şimdi harfin kendisi, harekeli okunuşları, uzatmayla okunuşları ve bir tane de yazılışını vermiş. Bu şekilde devam ediyor. Kendisini yazalım. Şu şekil B yazıyoruz gibi düşünün. B yazıyoruz. B yazıyoruz. B yazıyoruz. Ve bir tane üstte noktası var. B. B yazıyoruz. Türkçedeki B'ye çok benziyor. Noktalasam üstte noktalısı var. Noktası olduğu zaman da T oluyor. Şimdi harekeli okunuşları Z zaten üstün okunuşlarını vermiş. Z diye okuyoruz. Z, Z, Z kalın harflerden. Zu diye okuduk. Zu diye okuduk. Zu diye okuduk. Zu diye okuduk. Z, esreli. Z, Z, Z. Üstün okuyuşu Z, ötür okuyuşu Zu, esre okuyuşu Z. Şimdi uzatmalarla elif hareketsiz geldi. Kendinden önceki üstün hareket ise za diye uzatıyoruz. Bir elif. Za diye uzattık. Za diye uzattık. Za diye uzattık. İkincisi bize yazdıracak. Zu, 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 Zu oldu. Zu. Z oldu. Z oldu. Z oldu. Z oldu. Bu şekilde de esreli yazılışı. En sonunda bir sondaki yazılışını mesela vermiş. Örnek göstermiş. Böyle. Sondaki yazılışında bu şekil almış. Z harfi. Şimdi daha önceki şeyde örnekte H'yi koymuştuk. Şimdi Hâzihi'yi gördük. Yani ikisinde burada neamla nasıl cevap verebiliriz? Onu gösteriyor kitap. Hel hâze bu mu? Hel hâzihi bu mu? Bakın yine burada neamla cevap veriyoruz. Hâze ve hâzihi'ye. Neamla yine bir alıştırma vermiş. Neamla cevap verme, yani evet diyerek. Evet bu mesela terlik mi soruyorum. Evet terlik diye nasıl cevap verebilirim Arapçada? Bunu göstermiş. Hâze salebun. Bu salep. Hel hâze salebun. Bu salep dediğimiz ne? Tilki. Salep diyorum. Türkçedeki salep değil. Bu tilkidir. Hel hâze salebun. Bu tilki midir? Bu tilki midir diye sordum. Bu evet. Bu tilkidir dedik. Tilkidir. Şimdi hâze zibun. Bu kurttur. Kurttur. Hâze zibun bu kurttur. Hel hâze zibun. Bu kurt mudur? Kurt mudur? Evet, bu kurttur dedik. Bu kurttur. Bu gözlük müdür? Bu gözlük demişiz. Bu gözlüktür dedik. Soracağız birazdan. Biraz daha küçültelim. Bu gözlük mü? Bu gözlük mü? Evet, bu gözlük dedik.
Haze hizaun. Bu ayakkabıdır. Bu ayakkabı. Bu ayakkabı mı diye sorduk. Hel hâze hizaun? Naam hâze hizaun. Naam hâze hizaun. Evet. Bu ayakkabıdır. Bakın mantık ne burada? Eğer helle soruyoruz. Hel hâze sa'lebun dedik. Naam diyorsak aynısını, şuranın aynısını hâze sa'leb kısmını aynen yazıyoruz. La ise değiştireceğiz. La'yı da inşallah göreceğiz. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi ne dedik? Hâzi sellâcetun. Sellace buzdolabı demek. Sellace. Hâzi sellâcetun. Bu buzdolabı. Hel hâzi sellâcetun. Bu buzdolabı mı dedik. Mı mi demekti hel. Bu buzdolabı mı? Evet. Bu buzdolabı dedik. Bir dedik. Hâzi zurratun. Bu mısır. Yenilen mısır. Bu mısır mı? Evet dedik. Bu mısır.